Her gün sabah fırıncı ekmeğimi getirip e, masaya bırakır. Sabah erkenden bırakır. E, bir ay önce e, bir arkadaş geliyor. E, poşetini açıp ekmeğini, poğaçalarını içine doldurup gidiyor bir ay önce. E, geçenlerde gene oldu. Biz dedik ihtiyacı vardır götürmüştür e, diye düşünmüştük ama kameralarda e, fırıncı gelip parasını vereceğimde akşam beş e, sıralarında ben ekmeğin niye üstünün açık olduğunu söyledim. O da e, ben e, üstünü kapattım. E, dedim poğaçalar yoktu, ekmekler eksikti dedim. O şekilde biz fark ettik. E, kameralardan baktığımızda aynı kişi, bir ay önce yaptı, yapan kişi gene aynı. E, ekmeğimi, poğaçaları alıp gidiyor. Kameralardan izledik. Aynı kişi olduğunu tespit ettik. O yüzden e, polislere e, söylemek için karar verdik. E, gittik, aynı kişi, e, polis ekipleri de zaten tanıyormuş. Daha e, diğer marketlerden de alıyormuş. Hani ihtiyacı olsa zaten biz e, yardımcı oluyorum. Buradaki arkadaşlarımız var. E, karnını doyuruyorum. E, ihtiyacını karşılıyorum. O şekilde gelse zaten veriyoruz. Ama bu şekilde yapınca insanın zoruna gidiyor. Ben de burada ekmek parası için kazanıyorum. E, gerekli işlemlerin yapılmasını istiyorum. Teşekkür ederim.
Bakıldı da.